Kalksın Tanrı, dağılsın düşmanları, kaçsın önünden ondan nefret edenler. Dağıtsın onları dağılan duman gibi, ateşin karşısında eriyen bal mumu gibi. Yok olsun kötüler Tanrı'nın önünde. Ancak doğrular sevinsin, bayram etsinler Tanrı'nın önünde. Neşeyle coşsunlar. Tanrı'ya ezgiler söyleyin, adını ilahilerle övün. Çölleri geçecek biniciye yol hazırlayın. Onun adı Rab'dir, bayram edin önünde. Kutsal konutundaki Tanrı, öksüzlerin babası, dul kadınların savunucusudur. Tanrı kimsesizlere ev verir, tutsakları özgürlüğe ve gönence kavuşturur. Ama baş kaldıranlar kurak yerde oturur. Ey Tanrı, sen halkına öncülük ettiğinde, çölde yürüdüğünde yer sarsıldı. Göklerden yağmur boşandı Tanrı'nın önünde. Sina Dağı sarsıldı Tanrı'nın, İsrail Tanrısı'nın önünde. Bol yağmurlar yağdırdın ey Tanrı, canlandırdın yorgun düşen yurdunu. Halkın oraya yerleşti. İyiliğinle mazlumların geçimini sağladın ey Tanrı. Rab buyruk verdi. Büyük bir kadın topluluğu duyurdu müjdeyi. Kaçıyor, kaçıyor orduların kralları. Evi bekleyen kadınlar ganimeti paylaşıyor. Ağılların arasında uyurken kanatları gümüş, tüyleri pırıl pırıl altınla kaplı bir güvercine benzersiniz. Her şeye gücü yeten kralları dağıtırken sanki Salmon Dağı'na kar yağıyordu. Ey Başan Dağı, Tanrı Dağı! Ey Başan Dağı, dorukları Ulu Dağ! Ey ulu dağlar, niçin yan gözle bakıyorsunuz Tanrı'nın yerleşmek için seçtiği dağa? Evet, Rab orada sonsuza dek oturacaktır. Tanrımız kurtarıcı bir Tanrı'dır. Ölümden kurtarış yalnız egemen Rab'be özgüdür. Kuşkusuz Tanrı düşmanlarının başını, suçlu yaşayanların kıllı kafasını ezer. Rab, onları Başan'dan, denizin derinliklerinden geri getireceğim der. Öyle ki ayakları düşmanlarının kanına batırasın, köpeklerinin dili de onlardan payını alsın. Ey Tanrı, senin zafer alayını, Tanrımın, kralımın kutsal yere törenle gelişini gördüler. Başta okuyucular, arkada çalgıcılar, ortada tef çalan genç kızlar. Ey sizler, İsrail soyundan gelenler! Toplantılarınızda Tanrı'ya, Rab'be övgüler sunun. Önde en küçük oymak Benyamin, kalabalık halinde Yahuda önderleri, Zevulun ve Naftali önderleri oradalar. Ey Tanrı, Yeruşalim'deki tapınağından göster gücünü. Bizim için kullandığın gücünü ey Tanrı. Krallar sana armağanlar sunacak. Azarla kamışlar arasında yaşayan hayvanı, halkların buzağılarıyla boğalar sürüsünü, çiğne ayaklarında gümüşe gönül verenleri, dağıt savaştan zevk alan halkları.
Mısır'dan elçiler gelecek. Kuşlular ellerini Tanrı'ya doğru kaldırıverecek. Ey yeryüzünün krallıkları, Tanrı'ya ezgiler söyleyin. İlahilerle övün Rabbi. Göklere, kadim göklere binmiş olanı. İşte sesiyle, güçlü sesiyle gürlüyor. Tanrı'nın gücünü tanıyın. Onun yüceliği İsrail'in üzerinde. Gücü göklerdedir. Ne heybetlisin ey Tanrı tapınağında. İsrail'in Tanrısına, halkına güç, kudret veren Tanrı'ya övgüler olsun.